Arkadaşlar, herkese merhaba öncelikle. Bu oyunda öncelikle bunun ne işe yaradığını size göstereceğim. Bu topa bastığımızda normalde bizi bir yerlere teleport etmesi lazım. Bir yerlere gitmemiz lazım. Teleportu yapmamız için şu yapı, aşağıdaki yapılar, bulduğumuz şu yapıları inşa etmemiz gerekiyor. Bu, bunlar, bunların ne işe yaradığını hepsini size göstereceğim şimdi. Bu yapıların ne işe yaradığını hepsini size göstereceğim. Öncelikle şu yapıdan başlayalım. Bu yapı şurada göründüğü gibi bu yapıdır. Bütün silahlarımızı altına çeviriyor. Şu an elimdeki katanayı görüyorsunuz altın renginde. Hasarı size şöyle göstereyim. Bu katana hasarı altın olduktan sonra bu kadar artmış. Atıyorum balta. Hasar bu kadar artmış. Yani silahlarınızı da altın yapabiliyorsunuz. Mesela tabanca. Altın rengine çevirebiliyorsunuz. Yani şu tüfeği bile altın yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tüfeği buraya bırakıyorsunuz. Tüfeği bıraktıktan sonra altı tane maden bırakıyorsunuz buraya. Sonra buradan E'ye basıp altına çeviriyorsunuz. Altına çeviriyorsunuz. Bastıktan sonra bu altın olana kadar yaratıklar gelmeye başlıyor. Gelen yaratıkları öldüreceksiniz. Evet, geliyor bizimkiler. Şöyle göstereyim size.
Evet. Gelmeye devam edecek. Evet. Onun bit bitene kadar yaratık gelecek. Evet. Evet. Az kaldı. Çok az kaldı. Evet, bitti. Tüfeğimizi alıyoruz. Çantaya geçiyoruz. Tüfeğimiz altın. Hasarına bakın. Neyse, bu yapı altın yaptı işte. Sıra diğer yapılar. Bu, bu yapının hiçbir şeyi yok. Ama size göstereyim isterseniz. Yani bir işlevi yok, işlevi yok.
Burada. Akşam güzel bir aydınlatma. Diğer yapıları da göstereceğim tek tek. Bu bizim salımız. Gördüğünüz gibi. Evet, diğer bir yapı. Diğer yapımız, bunlar zaten biliyorsunuz. Koltuk ve sandalye. O sandalyeden bir tane yapmıştım buraya. Oo, hoş geldin. Neyse. O koltukta ampul vardı. Ben de akü bağladım. Akşam iyi aydınlatma oluyor. Diğer yapıları göstereyim size. Bu tuzak zaten. O da burada. Nasıl çalıştığını birazdan gösteririm size. Yaratık lazım çünkü. Tuzak olduğu için. Diğer yapıyı göstereyim. Bu da tuzak. Bu da tuzak. Bu saat. Bu saati göstereyim size isterseniz yine de. Burada. Saat.
Keyfi yerinde. Diğer yapıları göstereyim size. <clears throat> Şu yapı en önemli yapılardan bir tanesi. Bunu göstereyim size. Kendisi burada. Tabii ben bunları her şeyi altına çevirdim. Onu da göstereceğim size nasıl yapıldığını. Ee, asıl amaç en önemlilerden bir tanesi bu. Bunu topu buraya yaklaştırdığımızda aşağıda etkinleştir yazıyor. Sağ tuşla. Etkinleştiriyoruz böyle. Bunu etkinleştirdikten sonra haritanın neresinde olursanız olun. Hiç fark etmez. İsterseniz gidin herhangi bir mağaraya girin. Hiç fark etmez. Topa sol bastığımızda direkt o yapıya ışınlıyor bizi. Direkt buraya geliyor. Nerede olursanız olun. Bizim teleportta kullandığımız yapı o. Şurada bir boss. Bunu kendime doğru çekeyim. Aa, vurma. Heh, geliyor. Tuzağa götüreceğim onu. Tuzak böyle çalışıyor. Tuzağı bir daha kuracağım. Şöyle geleceğim. Öldü. Tuzak bu şekilde çalışıyor. Yani haritanın herhangi bir yerinde olsun. Neresinde olursanız olun. İsterseniz diğer ucunda olun. Hiç fark etmez. Topa bastığınızda direkt o yapının oraya ışınlanıyorsunuz. Direkt buraya ışınlanıyorsunuz.
Devre dışı bırakırsanız ışınlanamazsınız. Burada sağ dışı, geri devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ama açık kalsın, hiçbir zararı yok. Şimdi diğer yapıyı göstereyim. Şu yapı. Bu. Burada biri var. Bu yapı aynı diğer şekildeki gibi topu yaklaştırıp etkinleştir yazıyor. Hatta gördüğünüz gibi sağ tıkla. Bunu etkinleştirirseniz, etkinleştirirseniz sürekli yaratık gelmeye başlayacak. Tamamlanana kadar buraya topun içine koyduğumuz o madenlerden üretiyor. Maden üretiyor orası. Yaratık gelene kadar yaratıkları öldürüyorsunuz. Maden üretiyor. Bunlar kolay. Bunlara tek atıyor zaten. Gelmeye devam edeceklerdir.
Ben biraz bir şeyler topladım ama sardunyaları topladım.
Yaratıklar geliyor.
Abi, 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 öyle mi? Dedim arkadaş hepsi diye.
Bak şimdi. Madenden bir tane üretmiş var. Ben devre dışı bırakıyorum. Yaratık gelmesiyle uğraşamam şimdi. Sadece size gösteriyorum. Evet. <clears throat> Sıra şu yapıda var. Bu yapıyı da buraya kurdum. Buraya altı tane maden taşından koyuyorsunuz. altı tane taş koyduktan sonra aynı diğerleri gibi topla etkinleştir yazıyor altta. Bunu etkinleştiriyorsunuz. <clears throat> Bunu etkinleştir, etkinleştirince evinizin etrafına yaratıklar gelmiyor. Kaçıyorlar. Bunu etkinleştirince. Aydınlık yapayım. Evet, bu da benim evim. Evim, evim, güzel evim.
Evet, yapılar anlattığım gibi. Bu yaratıkları evinizden uzaklaştırıyor. Bu normal eşya. Bu maden üretiyor. Bu teleport buraya ışınlanmanızı sağlıyor topla. Bu silahlarınızı güçlendiriyor ve altın rengine çeviriyor. Bunlar tuzak. Şunu biliyorsunuz zaten. Zırhınızı altın rengine çeviriyor. Oyunu bitiremezsiniz zaten bu yapıyı yapmazsanız. Her şeyi anlattım size. Yapıları altın rengine bu şekilde çeviriyoruz. Biliyorsunuz bunu R'ye basınca yaptığınız yapıları altına çevirme rengine. Bak altın yapıyor yaptığınız yapılarda bile bastıktan sonra altın oluyor. Sadece yapıları altın yapabiliyorsunuz. Bunlar odanın içindeki <clears throat> bunlar odanın içindeki aydınlatmalar için güneş panelleri ve akü. Biliyorsunuz evin içinde bir sürü ışıklandırmam var. Hepsi yetiyor ona. Hey Mike. Nerede o karı? Evet.
Daha romantik bir şey çalalım. Bu da değil. Hı. Bu bizim salımız. Göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi oyunlar.
Bu bir veda değil, sadece bir ara. Dönüşüm yine aynı zamanda. Sonraki videoda buluşacağız yine.